Merhaba arkadaşlar. Bugün Arya da yanımda. Bu benim elim. Şimdi de Arya'nın eli gelecek.
Buradayım arkadaşlar ben de.
Dur dur dur. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. <laughs> Yakaladım. Neyse tamam.
Neyse arkadaşlar başlayalım.
Arkadaşlar bugün kırtasiyeden aldığımız ürünleri, en sevdiğimiz ürünleri göstereceğiz sizlerle birlikte. Hadi o zaman gösterelim, başlayalım. Arkadaşlar bende ilki bu. Böyle çevirmeli. Burada patates kızartması, kola, peynir gibi bir şey herhalde şuradaki. Dur. Peynir gibi bir şey ve hamburger. Ve bu dönüyor. Ve bunun ne olduğunu sorarsanız ya gereksiz bence diyorsunuz. Kalem bu. Mesela tükenmez istediğinizde burası kapalı. Onu açabiliyorsunuz. Ama açmayacağım çünkü yani boşuna açmış oluruz. Ama inanmayanlar varsa açalım gene de. Şöyle tükenmez. Bekleyin takacağım. Arya daha bunu herhalde hiç kullanmamış. <laughs> Tamam. Buyurun böyle. Şimdi Arya'nın ürününe geçeceğiz.
Arkadaşlar benim ürünüm de bu. Böyle pembeli pembeli bir yapıştırıcı. Şöyle içini açalım. Şöyle pembeli ama yani mesela bak elimi değdirdiğimde yapışmıyor pek. Ama yine de yapıştırıcı demişler. Aa, durun size için uzatayım ben bunu. Tamam arkadaşlar uzattım bakın. Ama daha fazla uzatın diyenler. Arkadaşlar daha fazla uzatamıyorum. Çünkü bu sefer de kopar. Arkadaşlar bu ürün de böyleydi. Ama üstünde de böyle çizikler var. Arkadaşlar şimdi Aden'in ürününe geçiyoruz.
Arkadaşlar benim iki ürünüm var şu an. İkisi de aynı ürün ama yani şu hiç kullanılmamış. Bu biraz kullanılmış bir ürün. Öyle. Bunu çok kullandım. Böyle arkadaşlar işte Melody değil de ona benzeyen bir karakter. Ben bunun araçtaki ismini bilmiyorum ve bunlar kurşun. Bir dakika göstereyim. Ay göstermedim. Ha, bunu açmamışız. O yüzden bunu atalım o yüzden. Ay dur atamadım. Heh. Arkadaşlar bunun ucu açık ve bakın kurşun kalem bu. Böyle. Silgi var burada. Silgiyi kullanabilirsiniz. Öyle. Açılıyor mu bu? Ben unutam. Evet. Burada açılıyor. Şimdi Arya'nın ürününe geçiyoruz. Bakalım Arya'nın ürünü neymiş?
Arkadaşlar bu da benim ürünüm. Şöyle mavi ve ağzı böyle tatlı bir makas bu. Makas olmayana bakın şöyle açılıp kapanabiliyor.
Çok tatlı bence. Böyle cimam cimam diye falan ses çıkıyor ya. Canım diyor gibi ama. Şöyle şimdi Aden'in önüne geçelim ama ben Aden'in çok merak ediyorum. Acayip merak ediyorum. Neyse Aden'e geçelim.
Arkadaşlar benim bir ürünüm de böyle küçük bir bant. Şöyle çıkarmayalım ama gene de size küçük bir parça göstereyim. Dur, çıkarma yeri nerede? Arkadaşlar ben bunu çıkarıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle. Bakın bant. Yani uzuyor ama ben şimdi bunu şey yapacağım. Katacağım. Bir dakika, katılmıyor ya. Heh, tamam, yapıştırdım. İyice yapıştıralım ki bir şey olmasın ürünümüze. Hadi şimdi Arya'nın ürününe geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar benim ürünüm de böyle cetvel. Çok sevdim ben bunu ya. Şuna bakın. Kedili kedili. Şuna bakın. Çok tatlı. Şöyle sayılar da yazıyor üstünde, patif falan. Ben bunların ne yazdığını bilemiyorum. Çünkü daha İngilizce öğrenmedik. Neyse. Şimdi Aden'in ürününe geçelim.
Arkadaşlar ve benim ürünüm de şöyle parlaklı yazan bir kalem. Şimdi ben buradan bir tane size göstereyim hatta. Bir dakika, açıp geliyorum gene. Arkadaşlar şimdi şöyle bir tane çıkardım. Mor. Bakalım böyle bu tarafı. Boyayacağım şimdi elime. Bir tane. Zor çıkıyor. Burası da küçük. Küçükten deneyelim bence. Bakın elime sürülmüş hatta şöyle parlıyor. Bakın. Hatta bunu dağıtalım bir dakika, 5 dakikalık. Zor kapanıyor ama. <laughs> Tamam. Bakalım. Geçmiyor. Neyse yıkarım arkadaşlar böyle işte. Bu kalem şu elimde var. Şimdi Arya'nın ürününe geçiyoruz.
Arkadaşlar benim elimde bu kadar küçük. <laughs> Böyle şeylere katılıyor bu kalemlere. Şimdi örnek olarak bir tane kalem getireyim ben. Şimdi durdurup göstereceğim. Niye bunu oynatıyorsam ben bir şey söylerken. Arkadaşlar şöyle Aden'in ürünlerinden bir tanesini aldım. Şöyle. Şuna bakın ne kadar tatlı. Ne kadar tatlı. Bakın böyle bir şey bu da. Şöyle. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben Aden'in ürününe geçeceğiz.
Arkadaşlar şöyle bir ürün benimki de. Kedili. Bunlar resim çıkıyor ama şu an resmini çıkaramıyoruz. Çünkü ışığı yanıyor. Anneme götürdüm ve herhalde bunun şarjı bitti falan dedi. Şarjı bitmiş, şarja takılmaya ihtiyacı var dedi. O yüzden öyle yani.
Bay bay. Videomuz bu kadar da. Hepinize bay bay. Aliye sen de bay bay de.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Burada arkadaşlar hamur buldum.
Iy, git lan.
Kurumuş.